Pakistanlı göçmenler ulaşmak istedikleri Avrupa ülkelerine varabilmek için Türkiye'yi geçiş ülkesi olarak görmektedir. Düzenli bir iş bulduklarında ise Türkiye'de kalmaktadırlar. Çoğunlukla Türkiye'ye kaçak gelip kaçak barınmaya başladıkları için Pakistanlıların sayısına dair net bilgi olmasa bile 2021 yılı içerisinde Türkiye'de 150 bin civarında Pakistanlının bulunduğu tahmin ediliyor. Pakistanlı göçmenler genel olarak İstanbul'a yerleşmektedir. Türkiye'de kağıt toplayıcılığı, konfeksiyon atölyeleri ve inşaat gibi kayıt dışı işçi istihdam eden sektörlerde çalışıyorlar. Kayıt dışı göç biraz da bu sektörlerde talep olduğu için gelmeye devam ediyorlar. 220 milyon nüfusuyla Pakistan, dünyanın en kalabalık ülkeleri arasındadır ve nüfusun büyük çoğunluğu yoksuldur. Bu sebeple özellikle Pakistanlı gençler göç etmektedirler.
Ben Anam Mücahit, Pakistanlıyım. Türkiye'de yaşıyorum. Komşulardan, işlerden iyi düşünüyoruz biz. Türkiye bir iyi memleket Türkiye. Uyum sözlerde, komşularda beraber bir yere de gidiyoruz. İyi, iyi insanlar herkes. Uyumsuz yok. Biz Pakistanlıyız. Biz Türklere seviyoruz. İş yerlere, belediyelere, dernekler, hastanelere herkes iyi yardım verebiliyoruz. Sadece bu bizim Pakistan'daki insanlar buraya gelince tercüman olmak lazım. Çünkü onlar Türkçe bilmiyorlar. Onun için bir tercüman olmak lazım, yardımcı olsun onlara. Türkiye'de bir Pakistan olmak yaşadığı zaman biz hiçbir düşman olarak birisine görmedik. Mesela başka insanlar da var, Suriyeliler yoksa Afganistan, Moğolistan çok kişiler var. Ama bize bir kutu kimse davranmadı. Türklerin sağlıklı konusundan böyle bir şey diyebilir ben ki mesela biz Pakistanlıyız, 7-8 yılda burada oturuyoruz. Ama sağlıklı için biraz sıkıntılar yaşıyor. Çünkü bir kişi hasta olunca, Pakistan'dan yabancılar gelince, burada hasta olunca devlet bakmıyor, bir sürü para istiyorlar.
Çünkü para gelince bir insanlar olmasa o zaman nasıl sağlıklı konular? Türkiye onun için yardım vermiyorlar, devlet bakmıyorlar. Bir sürü para hastaneler istiyorlar. Ondan sonra bizim burada bir dükkanlar var. Bir yabancılar buraya geliyor. Biz de onlardan yardım vermeye çalışıyoruz. Ama bir sıkıntı olunca sonra Halil İbrahim Akıncı belediyedeki müdür. Allah razı olsun onlardan. Onlar bize bir yol gösteriyorlar. Onlara yardım veriyoruz biz. Ama bir sağlıklı konusu için bir dernek açmak gerekiyor. Burada bir dernek olsun, bir Pakistanlılar için sağlıklı baksınlar. Onun için rica ediyorum ben. Türkiye'den yardım, sağlıklı konularda, eğitimlerde çocuklar için yardım bekliyorum. O konularda bize bir şey yeni gelinlerden mesela yardım versinler evler için, gıdalar için, bir sağlıklı bir hastalık olduğu zaman Türkiye'den yardım bekliyoruz biz. Türkiye'de yaşamak seviyoruz. Çok iyi. Pakistan'daki gelen misafirlere yardımcı olmak istiyorum. Onlara nasıl istersen ben onlara yardımcı olacağım inşallah. Bir de dernek olursa orada tercüman yapabilirim. Eğitim olarak onlara ne benim elimde gelirse onu yapabilirim Pakistanlar insanlar için. Bir de Türkiye'de yaşamak istiyorum ama şimdilik Türkiye'de yaşamak çok zor oldu hayat. Ama yine de insanlar Türkiye'deki her şey çok iyi. Seviyoruz Türkiye'yi. Türkiye bir memleket, Müslüman. Biz de onlara seviyoruz. Onlar da bizi seviyoruz. Türkiye'de yaşamak devam etmek istiyorum.
Ben Mücahit Beşir, Pakistanlı. Türkiye'de yaşıyoruz.
Ne zaman biz Türkiye'ye geldik, o zaman Türkçe falan biz bilmiyorum da zor durumda kaldı. Ama yavaş yavaş biz öğrendim Türkçe. Biraz iyi oldu.
Buradaki insanlardan memnunuz. Ben iş yerlerden fazla Türk insanlardan görüşüyorum. Belediye ve hastanelerden sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü bizim Pakistanlılar gelen misafirler hiç Türkçe bilmiyor. Onun için ben dernek olsun istiyorum. Burada Sultanbeyli'de. Sizin burada bir hastaneler yabancılara iyi bakmıyor. Yabancılardan çok para istiyorlar. Yardımcı olmuyor. Ben sağlık ve eğitim istiyorum. Türkiye'de çok yabancılar gördüm. Hiç kimse bana kötü davranmadı. Türkiye gelen çocuklar okul almıyorlar çünkü çocuklara okula gitmek hak var. O konuda eğitim versinler.
Pakistan, burada bir Pakistan doktor yok. Birisi ama tanıdık var da onun isim Şevket. Burada bir ara sıra da ben gördüm da bir burada bir çalışıyor Sultanbeyli Hastanede. Ara sıra da bir Pakistanlılar geldiği zaman biz onun yanında gönderiyor. Başka ne diyebilirim? Mesela Pakistanlılar çok geliyor. Başka bir memlekette geliyorlar adamlara. Soruyorlar. Birçok sorunlar soruyor ama biz elimizde ne varsa biz yapmaya çalışıyor.
Türkiye'de yaşamak şimdi çok zor oldu da gene insanlar çok iyi. Türkiye biz çok seviyoruz. Hayat burada devam etmek istiyorum.
Burada bir yaşamak için bir ara sıra da çok Pakistanlılar, yabancılar çok geliyor da bana bir sorunlar soruyor ki biz burada bir nasıl yaşayacak, nasıl olacak. Ara sıra da bir belediye işler oluyor, hastanede işler oluyor. Burada bir çok ihtiyaç var tercüman olarak.
Dernek.
Ama dernek olsun çok iyi oluyor.